Yerde yatan yetişkin bir hastamız var. İlk yardımcı olarak öncelikle yapmamız gereken her zaman olay yerini değerlendirip kendi can güvenliğimizi sağlamak. Daha sonra çevrede hasta yakını olabilir, muhakkak izin istiyoruz. İznimizi aldıysak geliyoruz, hastanın yanına çöküyoruz. Hastamıza sesli ve ağrılı uyaran vererek bilincini kontrol ediyoruz. Beyefendi iyi misin? Beni duyabiliyor musun? Bir tepki alamadık. Hastamızın bilinci kapalı. Hemen çevreden birini görevlendiriyorum. Siyah tişörtlü hanımefendi. bir bir iki arayın, yetişkin hasta bilinci yok ve yanımdan ayrılmayın diyorum. Daha sonrasında hastanın ağız içini kontrol edeceğiz. Başını hiç oynatmadan ağzını açıyorum. Görebildiğim yabancı bir cisim varsa işaret parmağımla uzak yanaktan yakın yanağa doğru süpürerek alacağım. Eğer sıvı bir şey varsa da bir bezi parmağıma dolayarak beze emdirebiliriz. Hastamızın ağız içi temiz. Şimdi hava yolunu rahatlatacak bir pozisyon vermemiz gerekiyor. Dört parmağımı alnına yerleştiriyorum. İki ya da üç parmağımla hastanın çenesini kavrayıp çenesi yere doksan derece gelecek şekilde bir baş çene pozisyonu verdim. Hastamız rahat nefes alabilir pozisyondayken solunumunu değerlendireceğiz. Hemen elimi hastanın göğsüne yerleştirdim. Alındaki el sabit, hastanın yüzüne yanağımı yaklaştırıyorum. Burada yapmayı amaçladığım şey hastanın solunum seslerini dinlemek, nefesinin sıcaklığını, nemini yanağımda hissetmek ve solunum hareketlerini gözlemleyip elimle de hissediyorum. on saniye boyunca bak, dinle, hisset yöntemini gerçekleştiriyorum. Hastamız nefes alıyor. Nefes aldığı için yüz on iki gelene kadarki süreçte koma kurtarma pozisyonunda beklemesi gerekiyor. Bu pozisyonu hastaya olası bir kusma durumunda boğulmaması açısından vermemiz gerekiyor. İki taraftan da verebiliriz. Çevirmek istediğimiz tarafa, yaklaştığımız tarafa, yakın taraftaki elini aldık. Baş hizasında yukarı doğru koyduk. Karşı taraftaki elini alıp omzuna doğru getirdik. Hastaya bir yan döndüğü zaman çenesine bir yastık görevi görmesi için yerleştirdik. Bana yakın taraftaki bacak dümdüz uzun kalacak. Karşıdaki bacağını dizinden katladım. Hastanın omuzundan ve kalçasından tutup hastayı bir hamlede kendime doğru yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra hastanın dizi ve dirseği yere gelecek ve hastanın baş çene pozisyonunu tekrar sağlamış olacağız. Havayolu açıklığını da sağladık. Bu pozisyonda yüz on iki gelene kadar iki üç dakika aralıklarla hastanın tekrar solunumunu dinliyoruz ve yanından ayrılmıyoruz.